Bu seride Game Design öğrenme serüvenimi sizinle paylaşacağım. Bu süreçte Challenges for Game Designers kitabını kullanacağım. Şu an için her videoda bir chapter'lık durumu paylaşmak istiyorum. Kitapta 20 chapter var. Her chapter arasına bir hafta koyacak olursam 20 haftalık bir süreç olacak. Tabi chapter'ların uzunluğu değişiyor. O yüzden bu sayı ve aralık değişebilir. Ona yolda bakacağız. Bu kitabı seçmemin sebebi game design yeteneklerini geliştirmenin en temel noktasının bana göre bol pratik yapmak olması. Kitabın olayı zaten tamamen bu. Peki seri nasıl çalışacak? Size öğrendiklerimi zihnimden, olmuyorsa notlarımdan ufak sufleler alarak anlatmaya çalışacağım. İkinci chapter'dan itibaren benden oyun tasarlamam istenecek. Bu süreci de yine sizinle paylaşacağım. Umarım herkesi mutlu eden bir süreç olur. Kitap Game Design'ın temelleriyle başlıyor. Game Design öğreneceksek tabii ki onun ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Game Design bir oyunun içeriğini ve kurallarını yaratma sürecidir. Bir oyunda iyi bir game design'dan bahsediyorsak o oyun oyuncunun kendisini ilerlemeye ve oyunda zaman geçirmeye motive edecek şeyler barındırıyordur. Bir ileri seviyeye geçmek, bir görevi tamamlamak için oyuncunun istekli olması, bunu yapmak istemesi gerekir. Oyuncunun zevk almadığı durumda bu ilerleme bir zorlamaya, bir işkenceye dönüşür. Yani iyi bir game design'dan bahsediyorsak o tasarım oyuncu merkezlidir. Oyuncunun isteklerinin merkeze alındığı bir tasarımdır. Ayrıca tasarım sürecinde bazı temel soruları sormamız gerekir. Bu oyun ne hakkında? Nasıl oynanıyor? Nasıl kazanılıyor? Neden oynamak isteyeyim? Ve oynamak için ne yapmam gerekiyor? Game Design, oyuncuların sonuçlarını gördüğümüz anlamlı kararlar verebileceği eşikler, durumlar ve seçenekler yaratmaktan ibarettir. Yazarımıza göre oyunlar birçok anlamlı karardan daha fazlası değildir. Birçok oyun aslında bu tanıma inanılmaz uyuyor. Öncelikle Dungeons and Dragons gibi rol yapma oyunları, Last of Us gibi sinematik oyunlar ya da Disco Elysium gibi dijital rol yapma oyunları bence buna örnek gösterilebilir. Bu oyunlar bizi her an karar vermeye zorlayan ve verdiğimiz kararların sonuçlarına göre evreni şekillendiren temel oyunlar. Peki anlam nedir? Nasıl yaratılır? Oyuncu bir seçim yapıyorsa ve o seçim günün sonunda oyunu etkiliyorsa, bununla birlikte o seçimin yanında benzer şekilde seçimler yapılabiliyorsa orada tasarımcı bir anlam yaratmıştır. Crusader Kings 3 oyununu ele alacak olursak, prensimizi hangi ülkeden evlendireceğimizi seçme aşaması bize sonsuz benzer seçenek sunar. Fransızları, İngilizleri, Yunanları ya da Kutsal Roma'dan herhangi bir ülkeyi seçmek isteyebiliriz. Bu seçimler birbirine benzer seçimler olmakla beraber oyunun kaderini çok yakından etkileyen seçimlerdir. Çünkü ittifakınızın gücünü direkt etkilemektesiniz bu seçimle.
Karakterin adını seçmek, yüz şeklini, ten rengini seçmek gibi şeylerse anlamlı olmayan seçimler olarak gözüküyor. Ufak bir analizle durumu yorumlayacak olursam anlamlı seçimler risk barındırabiliyor. Buna mukabil ödül ve ceza da sunabiliyorlar. Bu asla sonuç olarak verilen şeyin illa bir ödüle veya cezaya denk geldiği kabulüne bizi çıkarmıyor. Anlamlı seçimler sunulduğunda oyuncu düşünmeye, plan yapmaya, strateji kurmaya itilebiliyor. Bununla beraber seçimin sonuçlarının olması uzun süreçte kontrol hissini ve bundan doğan tatmini getiriyor. Yazarın belirttiği üzere her zaman seçim olacak diye bir şey de yok. Bazı oyunlarda anlamlı seçimler oyun mekaniklerinin sonucu olarak tükenebiliyor. Oyun herkesin farklı tanımlar getirdiği bir konsept. Yazarımız şöyle genel bir tanım getirmiş. Oyun kuralların olduğu bir aktivitedir. Bu aktivite her zaman değil fakat çoğunlukla oyuncularla veya oyunun sistemiyle ya da rastgelelikle, şans ya da kaderle yaşanan ikilemdir, çatışmadır. Çoğu oyunun hedefi vardır ama hepsinin değil. Sims ve SimCity gibi. Çoğu oyunun belli bir başlangıç ve sonu vardır ama yine hepsinin değil. World of Warcraft ve Dungeons and Dragons gibi. Çoğu oyun oyuncunun karar vermesini gerektirir ama bazıları gerektirmez. Video bilgisayar oyunları da bunun dijital bir ekranda toplanmış halidir. Akademide çok fazla tartışma da dönüyor oyunun tanımlamasında. Bazıları mesela hedefi olmayan aktivitelere oyun demiyor, Minecraft gibi. Daha çok oyuncak olarak sınıflandırıyorlar ama yazarımızın tanımına göre hedefi olmak zorunda değil oyunların. Tasarımcının oyuncunun deneyimlemesi için hazırladığı tekil şeydir. Core, core mekaniklerine bağlı olur. Bu mekanikler düşman patlatma, birim satma gibi şeylerdir. Bunlar da bizi core dinamiğine götürür. Ona geleceğiz. Şimdi oyunun çekirdeğini ifade etmemiz için tek ve komple bir cümleye ihtiyaç duyduğumuz zaman kullandığımız o cümlelerden bahsedelim. Bunlar core statement'lar. Bu oyun şunun hakkındadır. Bu oyunda şu deneyimlenir, şu öğretilir ya da bu deneyim simüle edilir gibi başlar ve devam ederler böyle. Territorial acquisition, prediction, spatial reasoning, survival, destruction, building gibi genel mekanikler core mekanik olarak anılırlar ve her oyunda karşımıza çıkarlar. Bir game designer bu mekanikleri kullanacakken bu mekaniklere bağlı uygun olacak şekilde feature setleri oluşturur. Feature setleri farklı mekaniklerin birleştiği setler olmaklığıyla game designerlara inovasyon kapısını açar. Feature'lar üzerinde onları dönüştürmek, geliştirmek ve inove etmek için çalışırlar. Bu dönüşümlerin janraları oluşturan, oyuncunun beklediklerini sunan bazı standartları ve kalıpları vardır. Mesela survival dediğimiz zaman akla gelen craft mekanikleri, oyuncu statları gibi şeyler aslında bu feature setlerinin parçalarıdır. Tabi direkt bunları alıp koyduğunuz durumda bunları aldığınız oyunun aynısını yapmış oluyorsunuz. Tasarımcının olayı da bunları herhangi bir şekilde inove etmesi oluyor. Ayrıca burada terimsel bir karmaşıklık olabilir. Kitabın işleme sırasıyla ilgili bir sorun bence bu.
Core mekanik ve mekanik arasında fark tam olarak ne? Feature'lardan oluşan feature setleri nasıl mekanik barındırıyor? Feature'lar mekanikler mi? Core mekanikler etrafına diğer mekaniklerin dizildiği ve bir oyunu tasarlamaya başlarken yola çıkabileceğimiz en temel ve tekil mekanikler. Bir inşa etme oyunu kurmak fikriyle yola çıkabilirsiniz mesela. Çünkü bu çekirdeğe konulabilecek kadar temel bir mekaniktir ve kapsayıcıdır. Ama yan mekanik olarak gördüğümüz kaynak yönetimi mekanikleri, statlar ve bunların yönetimi, toprak yönetimi mekanikleri çoğunlukla size ilham olabilecek mekanikler değildir. Bunlardan yola çıkacak olursanız bir temelin eksikliğini çekmek çok büyük bir ihtimaldir. Dolayısıyla çoğunlukla bu mekanikler core mekaniğine bağlanan feature setlerinin içinde olmak durumunda. Mekanikler temelde oyunun kurallarıdır. Ama tabii şu var, herkesin tanımlamaları farklı ve kesin bir doğru bir kabul yok. Kitabın yazarı kurallarla mekanikleri aynı görmüş ama bunu böyle değerlendirmeyen başka game designerlar da var. Bu pratik bir tartışma mı? Aslına bakarsanız pek değil. Çünkü gerçekten bir yerde kurallar mekaniklerdir ama bir yerde de değildir. Kurallar yasakları da belirtir ve teoride yasakların mekanik olarak değerlendirilmesi yanlış olabilir. Rock Paper Scissors'ta bu üçünden başka bir işaret yapamazsın diye bir kural yazabiliriz. Peki bu mekanik olarak değerlendirilebilir mi mesela? Çok göze çarpan bir mekanik olmazdı eğer değerlendirilebilir olsa. Mesela bu kitapta mekanikler oyunun merkezinde yatan kurallar, işleyişler ve datalar olarak tanımlanıyor. Oynanışın nasıl ilerlediğini, neyin ne zaman olduğunu ve hangi şartları kazanma ve kaybetme durumunu belirlediğini mekanikler olarak yorumluyor. Tahmin edebileceğiniz üzere bu kitapta oyun tanımı yapılırken bir amaç olması şart koşuluyor. Dinamikler. Ben bunu mekaniklerin kullanılarak bir oynanış oluşturması olarak anladım. Mesela spawn olma mekaniği varsa ve oyuncu rakibin spawn noktasında bekleyip saldırıyorsa bu bir dinamiktir. Saldırmak bir mekanikse takımlaşıp saldırmak bir dinamiktir. Satrançta her bir karakterin farklı paternleri varsa belli başlangıçların olması dinamiktir. Evet, kitapta bahsedilen benim bahsetmediğim birçok şey var ama gözüme önemli gözükmeyen, genel olarak bilgi sahibi olduğum veya olduğumuz şeyler olarak değerlendirdiğim için onları dahil etmedim. Bir sonraki chapter'da ilk tasarımımızı yapacağız. E bakalım yani.